Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere.
Evet, iki bin yirmi beş Teknofest'teyiz. İstanbul'dayız. Eski Atatürk Havalimanı'ndayız ve bugün şampiyonlarla beraberiz. Şimdi Enderun Mühendislik Kulübü'nden Tarık ve Zahit'le roket şampiyonluğunu konuşacağız. Nasıl hazırlandınız?
Ee, Bizim için zorlu bir süreç oldu. Bir buçuk sene önce başladık. Bir buçuk senelik bir projeydi. Çok sorunla karşılaştık ama hiçbir şekilde yılmadık. Kararlılıkla çalışmalarımıza devam ettik. Çok şükür devamında da birincilik geldi zaten.
Yani şampiyonlukta anahtar azim mi diyorsunuz?
Tabii ki azim ve kararlılık. Çok önemli.
Eyvallah.
Yani yırtıcı olmak önemli bu yarışmalarda. Çok önemli.
Harika. Sen ne demek istersin?
E, azim ve kararlılığın yanında aslında takım çalışması, uyum, pek çok e, etmen giriyor işin içine. Bu süreçte de e, takım arkadaşlarıma verdikleri takıma desteklerden dolayı, pek çok şeyden dolayı çok teşekkür ederim. Birlikte oluşturduğumuz muhabbet ortamından dolayı çok teşekkür ederim. Hamdolsun sonucunda da birincilik geldi. Güzel bir sonuç aldık.
Teknofest'te ilk katılışımız değil, değil mi?
Benim ilk katılışım. İlk katılışımda da birincilik almak beni daha da azimli hale getirdi. Yani farklı projelerde de çalışmayı çok istiyorum. Bana çok motivasyon kaynağı oldu. Ayrıca çok da şey öğretti bana. Ben mühendislik ikinci sınıf öğrencisiyken bu projeye başladık. Şu an üçüncü sınıfım. Ve okulda bazı şeyleri deneyimler, deneyimleyerek göremiyoruz ama alanda deneyimlediğimiz zaman, proje üzerinde deneyimlediğimiz zaman daha çok şey öğreniyoruz. Bana daha çok şey kattı. Ve devam etmek de istiyorum. Daha farklı projelerde yer almak da istiyorum. İnşallah Enderun Mühendislik çatısı altında olursa daha iyi olur.
Harika. Peki Enderun Mühendislik Kulübü olarak kaçıncı Teknofest yarışmasına katılıyoruz?
O altıncı. Enderun Mühendislik Kulübü olarak altıncı.
Altıncıya katılıyoruz.
Benim Enderun Mühendislik Kulübü çatısı altında ilk yarışmam. Daha önceden roket orta irtifaya katılmıştım. Ancak bir derece elde edememiştik. Ee, o şekilde.
Peki katılımcıların, ziyaretçilerin nasıl yoğunluğu?
Yoğunluk gayet güzel. Ortam, e, hoş bir ortam var burada. İnsanlar iç içe. E, diğer takımlarla beraber iç içeyiz. Fikir alışverişinde yapıyoruz. Onların e, neler yaptıklarını öğreniyoruz. Güzel muhabbetli bir ortam var.
Peki gençliğe mesajımız ne olacak?
E, gençliğe mesajım, bu işlere bence küçükken başlasınlar. Gençken başlasınlar. Benim çünkü küçüklük dönemlerimde, ilkokul dönemlerinde böyle şeyler yoktu. Eğer o dönemlerde daha farklı yönlendirilseydim, daha farklı imkanlarım olsaydı şu an daha bambaşka bir kişi olacağımı düşünüyorum. O yüzden bu tarz işlere ne kadar erken başlarsa o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Tavsiyem bir an önce erkenden başlamak.